Evet, kış sebzelerimizin, rokamızın, teremizin, turpumuzun hepsini yerine hazırlıyoruz. Önceden kazmayla kazdığımız toprağın da kaba malzemesini, otunu, taşını sıyırıyoruz. Çünkü bitkinin rahat köklenmesi için içinde fazla kaba malzemenin olmaması gerekiyor. Bu toprak yaz boyunca da yandığı için vitamin değerleri yüksek, besleyici özelliği yüksek ve biz bunu birazdan da Amanos Dağları'ndan getirdiğimiz kayın ağacı yaprağı toprağıyla gübreleyeceğiz. Bu tamamıyla doğal bir gübredir. Yaprakların çürümesiyle elde edilmiştir. Bunu da toprağa karıştıracağız ve tamamıyla bir yastık görevi yapacak bu. Birazdan tohumlarımızı serpeceğiz efendim. Bu gördüğünüz maydanoz tohumlarımız birazdan toprakla buluşacak. Toprağa şöyle daha seyreltik ekeceksiniz bunları. Seyreltik ekeceksiniz. Çünkü çok sık ekerseniz çok sık ekerseniz çıkışta da bu bitkiler birbirini darlar ve çok sık çıktığı için de güçlü bir gövdesi olmaz. Zayıf ve ince gövdelere sahip olur. Bu yüzden belli bir seyreklikte ekmek gerekiyor. Bu da dereotumuz. Dereotumuz da maydanoz tohumuna biraz daha enlice şöyle. Bunu da yine seyreltik şekilde ekiyoruz. Çünkü çok fazla sık ektiğim zaman bunun da yine gelişim problemi yaşıyor. Bu gördüğünüz turp tohumları daha yuvarlak, sivri değil. Bunları da hani turpun sıkından seyre iyidir hesabı daha seyrek ekiyoruz efendim. Bu gördüğümüzde tere tohumu. Tere tohumunu da yine aynı şekilde seyreltik bir şekilde şöyle serpiyoruz. Çünkü bunun bir de otuyla mücadele kısmı var. Ve bu gördüğümüz tohumlar roka tohumu. Roka tohumlarını yine aynı usulle ekiyoruz. Şöyle serpe serpe. Bunların üzerinde bir ince toprak tabakasıyla kaplayacağız ve arkasından her şey mükemmel olacak. Evet, ben bu metodu kullanıyorum. Tırmıkla şöyle bir hamle yaparak <clears throat> toprakta tohumun yerleşmesini sağlıyoruz. Ve böylelikle de tohum bu küçük setlerin içerisinde yetişecek ve toprağa karışacak. Çok küçük olan bu tohumlar suyunu aldıktan sonra, güneşini de gördükten sonra bu kış bizler için sofradaki yerlerini alacaklar. Efendim, en önemli kısımlardan bir kısmı da henüz